Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli öğrencilerim, bugün de yedinci sınıf öğrencilerimiz için birinci ünite uzay araştırmalarına ait çok güzel soruların olduğu on yedi soruluk bir deneme sınavı çözeceğiz. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Birinci sorumuzda değerli öğrencilerim, birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi uzay kirliliğinin sebeplerinden birisi değildir diyor. Bu tarz özellikle olumsuz soru köklerine çok çok dikkat etmeniz lazım. Çok dikkatli okumanız lazım. Uzay kirliliği biliyorsunuz önemli konularımızdan bir tanesi. A şıkkında uzaya yayılan roket parçaları diyor. Evet, uzaya yayılan roket parçaları uzay kirliliğine sebep olur. B şıkkında uçaklardan çıkan egzoz gazları uzay kirliliğine sebep olmayacaktır. C şıkkı uzaya yayılan yakıt tankları yine uzay kirliliğinin başlıca sebepleri arasındadır. Ve D şıkkı görevini tamamlamış yapay uydu parçaları yine orada kaldığı için uzay kirliliğine sebep olacaktır. Önemli olan oraya giden yapay uyduların tekrar kontrollü bir şekilde yörüngeleriyle tekrar dünyaya kontrollü bir şekilde geri döndürülmesidir. Dolayısıyla burada uzay kirliliğinin sebeplerinden birisidir sorusunun cevabı uçaklardan çıkan egzoz gazları, yani Bursa'nın B şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz ikinci sorumuz değerli öğrencilerim. İkinci sorumuzda bir öğrenci aşağıdaki malzemeleri kullanarak bir araç yapmak istiyor diyor. Ee, bakalım malzeme listesi neymiş? Büyük ve küçük olmak üzere iki adet büyüteç, makas, koli bandı, cetvel veya metre, kartondan bir tüp, uzun olması daha avantajlı tabii ki, ve gazete kağıdı. Buna göre öğrenciyle ilgili ifadelerinden hangilerinin doğru olduğu soruluyor soruda. Birinci yargıda basit bir teleskop yapacaktır ifadesi. Evet, doğru bir ifade. Çünkü şuradaki araçlar değerli öğrencilerimiz basit bir teleskop yapımı için gerekli olan malzeme listesidir. Burada bir teleskop yapımı hedeflenmiştir zaten. İkinci yargımızda mercekli bir teleskop yapacaktır diyor. Tabii ki bunu nereden anlıyoruz mercekli bir teleskop yapacağını?
Büyüteç kelimesinden anlıyoruz. Değerli öğrencilerim, sorulara çok çok, özellikle bu kavramlara çok dikkat etmeniz lazım. Biliyorsunuz teleskopların çeşitleri vardı. Bunlardan bir tanesi de kırıcılık özelliği olan mercekli bir teleskoptu. İki adet büyüteç kullanması mercekli bir teleskop yapacağını bize göstermektedir. Üçüncü yargımızda ise yine çok dikkatli okuyalım. Yapacağı araç gök cisimlerini yakınlaştırmaya yarar ifadesi yine doğru. Burada büyütecin cismin görüntüsünü yakınlaştırmaya yaradığı unutulmamalıdır. Dolayısıyla her üç yargının birlikte olduğu Denizli'nin D şıkkı sorunun doğru cevabı olmuştur. Sıradaki sorumuz üçüncü sorumuz değerli öğrencilerim. Üçüncü sorumuzda A B D'li roket ve uzay mekiği üreticisi SpaceX'in NASA astronotları Bob Hanke ve Doug Hurley'i Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşıyan Dragon uzay mekiğini uzaya fırlatan Falcon dokuz roketinin karaya ulaştığı bildirildi diyor. Buna göre bakın altı çizilen kelimelere çok ama çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Buna göre yalnızca yukarıdaki paragraftan üç tane yargı verilmiş, ifadelerinden hangileri çıkartılabilir diyor. Birinci yargıyı okuduğumuzda, birinci yargıda roketler dünyaya tekrar dönüş yapabilir. Evet, bu ifade çıkarılır. Nereden çıkarılır? Bakın tekrar karaya döndüğü bildirildi diyor. İkinci yargıda uzay mekikleri roketlerden daha büyük uzay aracıdır ifadesi. Acaba bu ikinci ifade metinden çıkartılabilir mi? Bu ikinci ifadeyi metinden bulmak mümkün mü? Bence bulmak mümkün değil. Bu tarz sorularda yalnızca yukarıdaki paragraftaki metne odaklanmanızı tavsiye ediyoruz. Üçüncü yargımızda ise sadece roketler ve uzay mekikleri hareket eden uzay araçlarıdır. Yine bu ifadenin de metinden anlaşılması mümkün değil. Çünkü metinde A B D'li roket ve uzay mekiği üretici SpaceX'in NASA astronotları Bob Hanke ve Hurley'i Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşıyan Dragon uzay mekiğini uzaya fırlatan Falcon dokuz roketinin karaya ulaştığı bildirildi diyor. Dolayısıyla üçüncü yargının sadece roketler ve uzay mekikleri hareket eden uzay araçlarıdır ifadesini metinden çıkartmak mümkün değildir. Dolayısıyla birinci yargı sadece bu metinden çıkacağı için sorumuzun doğru cevabı yalnız bir ile A seçeneği olmalıdır. Sıradaki sorumuz dördüncü sorumuz değerli öğrencilerim. Dördüncü sorumuzda dört tane öğrenci görüşü var. Yukarıdaki öğrencilerden kaç tanesinin verdiği bilgi doğrudur diyor. Buraya çok dikkat etmiş olmanız lazım. Birinci öğrenciye bakalım. Astronotlar uzaya giderek çalışma yapan kişilerdir ifadesi doğru bir ifade.
İkinci öğrenci astronotlar uzayda fizik, kimya, biyoloji, tarım, eczacılık gibi birçok alanda çalışmalar yaparlar ifadesi yine doğru bir ifade. Üçüncü öğrenci astronotlar vücut sıcaklığı için uygun ortam oluşturan, onları basınç ve radyasyondan olumsuz etkilerinden koruyan özel kıyafetler giyer ifadesi yine doğru bir ifade. Ve dördüncü öğrencinin cümlesine bakalım. Neil Armstrong Ay'a ilk ayak basan astronottur ifadesi yine doğru bir ifade. Değerli öğrencilerim, dört tane öğrencinin görüşü de doğru. Burada karıştırmamanız, karıştırmamanız gereken bir yer var. Değerli öğrencilerim, şayet sorularda uzaya giden kişiyi sorarsa bunun Yuri Gagarin, Yuri Gagarin olduğunu asla unutmamanız lazım. Ama Ay'a ilk ayak basan kişi, Ay'a ilk adım atan kişi diye sorarsa bunun da değerli öğrencilerim Neil Armstrong olduğunu da asla unutmamanız lazım. Bu tarz e, kelimeler özellikle uzaya ilk giden ya da aya ilk ayak basan gibi kelimeler kesinlikle soruları e, soruların çehresini değiştirecek cümlelerdir. Dolayısıyla dördüncü öğrenci Neil Armstrong'un aya ilk ayak basan astronot olduğunu söylüyor. Zaten doğru bir ifade. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz beşinci sorumuz değerli öğrencilerim. Beşinci sorumuzda K ve L ortamları vermiş. K ve L ortamlarının nasıl ortamlar olduğunu iyi dinle, iyi anlamak gerekiyor. Aynı kentte bulutsuz bir günde K ve L ortamlarından gökyüzü incelendiğinde yukarıdaki şekildeki gibi gözüküyor. Buna göre ifadelerinden hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Soruda birinci yargımız K ortamında ışık kirliliği L'ye göre çok azdır diyor. Evet, birinci ortamda ışık kirliliği çok daha az ama ikinci ortamda ışık kirliliği çok daha fazla. Dolayısıyla birinci yargıyı çıkartmak mümkündür. İkinci yargıda L ortamında ay ışığı yıldızların görünmesini engellemiştir diyor. Burada ay ışığı acaba ışık kirliliğini mi sebep olur ifadesini iyi düşünmeniz lazım. Bence bu ifademiz yanlış bir ifadedir. Çünkü ay hiçbir zaman yıldızların görünmesini engellemez. Yıldızların görünmesini aşırı şekilde oluşturulan ışık kirliliği engelleyecektir. Üçüncü ifademizde L ortamı şehir merkezinde, K ise dağ tepesi olabilir diyor. Evet, bu ifade de doğru. Çünkü şehir merkezinde ışık kirliliği çok daha fazladır. Onu da şuraya isterseniz yazalım sizin için. Şehir merkezinde merkezinde ışık kirliliği, bunu hiçbir zaman unutmayalım değerli öğrencilerim.
Işık kirliliği yukarıya doğru ok işareti gösterelim, daha fazladır. Ama işte dağ tepesinde ışık kirliliği daha azdır. Yine bunu yazalım buraya. Işık kirliliği daha az olacaktır. Dolayısıyla bir ve üçüncü ifadelerin olduğu dikkatli bir şekilde baktığımızda C seçeneği değerli öğrencilerim sorumuzun doğru cevabı olmuştur. Sıradaki sorumuz altıncı sorumuz. Altıncı sorumuzda değerli öğrencilerim, teleskoplar yardımıyla gök cisimlerinin hareketlerini ve yapısını inceleyen bilim adamlarına gökbilimci yani astronom adı verilir. Gök biliminin gelişmesine hem batılı hem de Türk İslam gökbilimcileri büyük katkı sağlamışlardır. Buna göre yukarıdakilerden hangisi Türk İslam gökbilimcilerindendir diyor. Hemen birinci yargıya baktığımızda Ali Kuşçu evet Türk İslam gökbilimcilerindendir. İkinci yargıda Edwin Hubble verilmiş, olamayacaktır. Üçüncü yargıda ise Fatih Sultan Mehmet verilmiştir. Yine Fatih Sultan Mehmet de Türk İslam gökbilimcisi değildir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız bir ile yalnız bir ile ne olacaktır? Adana'nın A şıkkı olacaktır. Fatih Sultan Mehmet e, Türk İslam gökbilimcisi değildir ama yaşamış olduğu dönemde özellikle e, İslam medeniyetini gökyüzüyle buluşturarak çok daha önemli faaliyetler yapmaya fırsat vermiştir. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı, altıncı sorumuzun cevabı Adana'nın A şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz yedinci sorumuz değerli öğrencilerim. Yedinci sorumuzda bir boşluk doldurma etkinliği var. Tabii ki bu tarz sorular biraz daha tehlikeli sorulardır. Hem kolay sorulardır hem de tehlikeli sorulardır. Konuyu çok iyi bilmek gerekiyor. Bakın burada bir numaralı ve iki numaralı yerler boş bırakılmış. Sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki kavram haritasında numaralandırılmış kutucuklara gelmesi gereken kavramlar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakın burada uzay istasyonları, uzay mekikleri, yapay uydular ve uzay sondaları var. Ve burada diyor ki sayesinde oluşur diyor. Acaba bu saydığımız dört tane özellik: bir, uzay istasyonu, iki, uzay mekiği, üç, yapay uydu, dört, uzay sondaları ne sayesinde oluşuyor? Tabii ki uzay araştırmaları sayesinde oluşuyor. Dolayısıyla biz buraya uzay araştırmaları kelimesini yazacağız. A şıkkında dikkat ederseniz uzay teknolojisi diyor, değil. B şıkkında uzay araştırmaları diyor, evet. C şıkkında gökbilimci, D şıkkında uzay kirliliği diyor. Zaten sorumuzun doğru cevabını Bursa'nın B şıkkı olarak bulduk. Peki bu dört tane yazdığımız uzay istasyonu, uzay mekikleri, yapay uydular ve uzay sondaları neden olur?
Neye neden olur? Tabii ki uzay teknolojisine neden olur. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz sekizinci sorumuz değerli öğrencilerim. sekizinci sorumuzda bir başlık var. Görünmez diş telleri diye. Tom Cruise aktör, yani metallik gülümsemesiyle sinema izleyicilerini büyüleyemeyeceğini çok iyi biliyordu. Bu yüzden bin dokuz yüz seksen yedide çıkan ve çıkar çıkmaz büyük başarı yakalayan görünmez telleri kullanmayı tercih etti. Bu diş tellerinin, bakın diş telleri kelimesi geçiyor. Metinde diş telleri geçince siz bunun değerli öğrencilerim bir uzay teknolojisi ürünü olduğunu asla unutmayacaksınız. Uzay teknolojisi ürünüdür ya da uzay teknolojisi çalışması sonucunda elde edilmiştir. İşte bu diş tellerinin üretiminde kullanılan şeffaf çok kristalli alüminyum adlı malzeme ısı güdümlü füze takip sistemlerinin kızılötesi antenlerini korumak için geliştirilmişti. Bu süpersonik güçteki teknolojik teknoloji artık e, dişlerimize de hizmet vermekte. Buna göre yukarıdaki paragrafla ilgili ifadelerinden hangilerinin söylenebilir olduğunu soruda bize soruyor. Birinci yargımıza hemen dikkat edelim. Birinci görüşe. Uzay teknolojileri günlük hayatta karşımıza çıkmaktadır. Doğru. Bakın burada diş telleri olarak karşımıza çıktı. İkinci yargı, aktörler uzay teknolojilerini astronotlardan daha önce kullanan insanlardır. Tabii ki kesinlikle yanlış. Üçüncü ifademize geldik. Üçüncü ifademizde diş tellerinin üretiminde kullanılan madde ısı güdümlü füze takip sistemleri için önemlidir. Bu da değerli öğrencilerim bakın burada geçti. Bu malzemenin ısı güdümlü füze takip sistemlerinin kızılötesi antenlerini korumak için geliştirildiği yazıyor. Dolayısıyla değerli öğrencilerim bir ve üçüncü yargıların olduğu Ceyhan'ın C seçeneği bu güzel sorumuzun doğru cevabıdır. Cevap C seçeneği. Sıradaki sorumuz dokuzuncu sorumuz değerli öğrenciler. Bakalım dokuzuncu sorumuzda bir astronot var. Astronotların uzaya yolculukları sırasında kullandıkları giysiler özel koşullarda yaşamalarını sağlayan özel giysilerdir. Bu bilgilere bakarak yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Birinci yargımıza dikkatli bir şekilde okuduğumuzda dünya koşulları ile uzay koşulları farklıdır. Farklı olduğu için de astronotların giyecekleri giysilerin farklı özellikleri olmalıdır. İkinci yargıya geldik. İkinci yargıda uzayda insan yaşamına uygun ortam yoktur diyor. Evet, olmadığı için zaten farklı kumaşlar, farklı giysiler giyilmek durumundadır. Üçüncü yargıya baktığımızda ise astronotlar uzayda araçlarının dışına da çıkmaktadırlar ifadesi yine doğru bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve üçüncü yargıların olduğu Denizli'nin D şıkkı olmuştur.
Sıradaki sorumuz onuncu sorumuz değerli öğrencilerim. onuncu sorumuzda bakalım. Uzay kirliliğini en aza indirmek için hangi öğrencilerin verdiği öneriler uygulanabilir? Yani uzay kirliliği ne olacak? En az seviyeye inecek. Uzay kirliliğinin en az seviyeye inmesi hedefleniyor. Şimdi Erdi'nin cümlesine bakalım. Ömrü tükenen uyduların ve uzay araçlarının dünyaya düşmesi sağlanmalıdır. Tabii ki yörüngelerde kontrollü bir şekilde dünyaya düşmeleri uzay kirliliğini azaltacaktır. Erdi'nin cümlesi doğrudur. Bakın A şıkkında Erdi yok. B şıkkında Erdi var olabilir. C şıkkında Erdi var olabilir. D şıkkında Erdi yine yok. Dolayısıyla Adana ve Denizli şıklarından kurtulmuş olduk. Peki geldik Berke'ye. Berke acaba ne diyor? Berke'nin görüşü neymiş? Berke diyor ki uzay kirliliği yaratmayacak uzay araçları yapılıncaya kadar uzay araştırmalarına ara verilmelidir diyor ve Berke bence yanlış söylüyor. B şıkkında da Berke geçtiği için zaten B'den de kurtulmuş olduk. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oluyor. Ela'nın cümlesine bakalım. Uzay araçları yörüngelere en az kirlilik oluşturacak biçimde yerleştirilmelidir ifadesi. Evet, doğru bir ifade. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Erdi ve Ela'nın cümleleridir. Yani onuncu sorunun cevabı C seçeneği olmuştur. Sıradaki sorumuz on birinci sorumuz. on birinci sorumuz bir teleskopla ilgili bir soru olduğunu düşünüyorum. Çünkü görselden onu hemen anlıyor olmanız lazım değerli öğrencilerim. Teleskop resmi var. Teleskoplarla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisinin yanlış olduğu soruluyor. A şıkkında bulutlar ve şehir ışıkları teleskoplarla gözlem yapmayı zorlaştırır diyor. Evet, doğru bir bilgi. B şıkkı uza- uzaktaki gök cisimlerini daha büyük görmemizi sağlar. Evet, teleskoplar bunu sağlar. C şıkkı teleskoplar her zaman, altını çizelim, büyük ve düz görüntü oluşturur ifadesi bence yanlış. D şıkkı teleskoplar birden fazla merceğin bir araya getirilmesiyle oluşturulur diyor. Evet, mesela kırıcılık özelliği olan merceklerde değerli öğrencilerim iki tane ince kenarlı mercek ve bir tane düz ayna kullanılıyor. Dolayısıyla D şıkkındaki bilgi de doğru. Bize yanlış olan ifadeyi sorduğu için C şıkkındaki ifade yanlıştır. Sorunun doğru cevabı C seçeneği olmuştur. Sıradaki sorumuz on ikinci sorumuz değerli öğrencilerim. İki tane öğrenci var. Bunlardan bir tanesi Ayberk, bir tanesi Furkan. Ayberk ve Furkan bulundukları ortamlarda gökyüzünü incelemektedirler. Ayberk'in bulunduğu ortam gökyüzünü gözlemlemek için ideal koşullara sahip. Yani Ayberk'in koşulları gökyüzünü gözlemek için uygunmuş. Ama Furkan'ın bulunduğu ortam bu iş için ideal koşullara sahip değildir diyor. Hemen şuraya yazalım. Furkan'ın ortamı Uygun ortama sahip değil. Onu da çarpıyla gösterelim. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. A şıkkı Ayberk'in bulunduğu ortam şehir merkezinden uzaktadır. Evet, şehir merkezinden uzak olması onun gözlem yapmasına fırsat veriyor. B şıkkında Furkan'ın bulunduğu ortamda hava bulutlu ve kapalıdır. Evet, hava bulutlu ve kapalıysa Furkan bu yüzden uygun ortamı oluşturamamıştır gözlem yapmak için. C şıkkında Ayberk'in bulunduğu ortamda hava bulutludur ifadesi bence yanlıştır. Zaten yapılamaz diye soruyor. Eğer Ayberk'in bulunduğu ortamda hava bulutlu olsaydı Ayberk'in bulunduğu ortam gökyüzü gözlemlerini yapmaya uygun olmayacaktı. Ama uygun olduğu için C seçeneğindeki bilgi yapılamaz. Dolayısıyla cevap C seçeneği oldu. D şıkkı Furkan'ın bulunduğu ortam şehir merkezinde. Evet, doğru bu ifade. Çünkü Furkan'ın bulunduğu ortam şehir merkezinde olduğundan dolayı gözlem yapmaya uygun bir ortam olmamıştır. Dolayısıyla on ikinci sorumuzun cevabı C seçeneği olmuştur. Evet değerli öğrencilerim, sırada on üçüncü sorumuz var. Yine teleskopların temel özelliklerini bilmemiz gerektiren bir soru. Teleskopun icadı ile birlikte gök cisimleri incelenmiş, gezegenler hakkında bilgi sahibi olmuşuzdur. Aynı zamanda astronomi biliminin gelişmesi sağlanmıştır. Buna göre teleskop icat edilmeseydi ifadelerinden hangileri gerçekleşirdi diyor. Birinci yargıda diğer gezegenler hakkında bilgi sahibi olamazdık. Evet, bu bilgi bence doğru bir bilgi. İkinci yargı yeryüzü hakkında yeterli bilgiye sahip olamazdık diyor. Bakın burada yeryüzü diyor, gökyüzü demiyor. Buradaki bir kavram hatasını umarım fark etmişsinizdir. İkinci yargı yanlış oldu. Gökyüzünün işleyişi hakkında bilgi sahibi olamazdık. Evet, bu da doğru bir ifade. Dolayısıyla teleskop icat edilmeseydi ifadelerinden hangileri gerçekleşirdi? Cevap bir ve üç ile Bursa'nın B şıkkı olmuştur değerli öğrenciler. Sıradaki sorumuz on dördüncü sorumuz. Yine teleskoplarla ilgili bazı öğrencilerin görüşlerinin olduğu bir soru var. Bazı öğrenciler teleskoplarla ilgili yukarıdaki konuşmaları yapıyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Hangisini söylemek mümkündür diyor. Hemen Rukiye'nin görüşünü inceleyelim. Rukiye ne diyor? Teleskopların icadıyla gökyüzü araştırmaları gelişmiştir. Evet, doğru. Sırada Mehtap var. Mehtap'ın görüşü neymiş? Teleskoplar atmosferdeki hava olaylarından ve çevreden gelen ışıklardan olumsuz etkilenir diyor. Evet, doğru bir ifade. Hülya ne diyor? Hülya'nın cümlesine dikkatli bir şekilde okuyalım.
Hülya, teleskoplar daha iyi ölçüm yapabilmeleri için yüksek tepelere kurulurlar ifadesi yine doğru. Filiz'in cümlesini okuyalım son olarak. Son teknoloji ürünü olan teleskoplar yapay uydular ile uzayda dünya etrafında bir yörüngeye yerleştirilerek daha çok kaliteli gözlemler yapılabilmektedir ifadesi yine doğru. A şıkkında yalnız Rukiye'nin söylediği yanlıştır diyor. Hayır, eledik çünkü hepsinin söylediği cümle doğru. B şıkkında yalnız Mehtap ve Hülya'nın söyledikleri doğrudur diyor. Yanlış. C şıkkında yalnız Filiz'in söylediği doğrudur diyor. Yanlış. D şıkkında ise değerli öğrencilerim tüm öğrencilerin söyledikleri bilgiler doğrudur diyor. Evet, sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D'si olmuştur. Sıradaki sorumuz on beşinci sorumuz değerli öğrencilerim. Yine güzel bir metinli soru. Metni çok iyi anlıyor olmamız lazım. Bakın önce şurayı okuyalım. Buna göre diyor ifadelerinden hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi dünyada ilk defa gerçekleştirilmesi planlanan uzay çöpü toplama projesi İsveçli bir startup firması olan Clear Space tarafından yürütülmekte. Avrupalı bilim adamları tarafından dokuz Aralık'ta duyurulan proje ile dünya yörüngesindeki enkazların temizlenmesi amaçlanıyor. Clear Space bir görevi olarak nitelendirilen projenin firma tarafından belirtilen başlangıç tarihi iki bin yirmi, yani başlangıç tarihi iki bin yirmiymiş. İlk alt yörünge fırlatış denemesi için tarih iki bin yirmi beşmiş, yani beş sene sonra fırlatılacakmış. Clear Space tarafından üretilen dört kollu yapıya sahip robot uzayda görevini gerçekleştirdikten sonra dünyaya dönerken atmosferde enkazla birlikte yanacak şekilde tasarlandı. Bu sayede uzayda çöp toplayan robotun enkaz bırakmaması sağlandı. Bakın bu cümle çok önemli. Enkaz bırakmaması sağlandı. Clear Space bir projesinin ilk görevi ise iki bin on üç yılında Avrupa Uzay Ajansı'nın uzayda terk edilmiş koni şeklindeki parçasını temizlemek. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Birinci yargıyı okuyalım. Birinci yargıda proje uzay kirliliğini azaltmayı amaçlamıştır. Evet, doğru bir ifade. İkinci yargıyı okuyalım. Proje başarılı olduğunda dünya çevresinde hiçbir uzay aracı kalmayacaktır. Bence bu yanlış bir ifade. Buradaki amaç uzay araçlarını temizlemek değil. Amaç uzaydaki kirliliği temizlemek, kirliliği azaltmak. Bu yüzden ikinci yargı yanlış olur. Zaten ikinci yargının geçtiği Bursa ve Denizli şıklarını elemek durumundayız. Hemen üçüncü yargıya gelelim. Üçüncü yargıda projede enkazın yanarak yok olması amaçlanmıştır. Evet, doğru bir ifade. Bakın dikkat ederseniz burada o cümle geçiyor. Atmosferde enkazla birlikte yanacak şekilde tasarlandı diyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üçün birlikte olduğu C seçeneği olmuştur.
Sıradaki sorumuz on altıncı sorumuz değerli öğrencilerim. on altıncı sorumuz bir gözlemevi sorusu. Biliyorsunuz gözlemevinin burada geçiyor bakın metinde. Gözlemevinin diğer ismini şuraya yazalım. Rasathane. Bu kelimeyi de asla unutmayalım değerli öğrencilerim. Rasathane. Gözlemevlerinin şehrin dışında tenha yerlerde bulunmasının gerekliliği, yani bulunmasının sebebi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. A şıkkında ışık kirliliğinin gökyüzü gözlemede olumsuz etki yapması. Evet, bu ifade doğru bir ifade. B şıkkı ortamın sessiz olmasının gözlem yapması, gözlem yapmada dikkati artırması değil. C şıkkı şehir dışında daha ucuz gözlemevi yapılabilmesi değil. D şıkkı gözlem evlerinin tenha yerleri, gözlem bilimcilerin pardon, yani bu konuda bilimsel çalışma yapan bilim adamlarının tenha yerleri sevmesi yanlış. Cevap ışık kirliliğinin gökyüzü gözleme, gözlemlerinde olumsuz etki yapmasından dolayı gözlem evleri şehrin dışında tenha yerlerde kuruluyor. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun cevabı A seçeneği olmuştur. Değerli öğrencilerim, uzay araştırmayla ilgili bu güzel soruların sonuncusu, yani on yedinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yukarıda Tarık, Vedat ve Nihat'ın ifadeleri verilmiştir. Buna göre bu, bu ifadeler için ne söylenebilir diyor. Bakalım Tarık isimli öğrencinin ifadesine. Uzay hakkında bilinen gerçekler sınırlı olup yeni araştırmalarla değişebilmektedir. Evet, yani uzay konusundaki araştırmaların sürekli devam ettiğini söylüyor Tarık. Vedat'ın cümlesine gelelim. Uzay gezegenlere, uzak gezegenlere gidebilme ve uzay araştırmalarında Ay'a ilk adım önemli bir başlangıç oluşmuştur. Bu yüzden hatırlarsanız Neil Armstrong kelimesini hatırlarsanız bir defa daha hatırlayalım. Bu bilim insanının Ay'a ilk defa ayak basması değişik bilimsel gelişmelere bence ışık tutmuştur. Şimdi Nihat'ın cümlesini okuyalım. Astronotlar uzayda fiziksel, kimyasal, biyolojik tarım, eczacılık ve balistik gibi birçok deney yapabilmekte. Zaten bu deneyi de hatırlarsanız uzay istasyonları içerisinde yapılabilmekte. Çünkü dünyada yapılamayan birçok deney uzay istasyonlarında yapılıyor. Dolayısıyla her üçünün de söylediği değerli öğrencilerim doğru bilgilerdir. A şıkkında yalnız Tarık'ın söylediği doğrudur diyor. Yanlış. B şıkkında yalnız Vedat'ın söylediği yanlıştır diyor. Yanlış. C şıkkında üçünün söylediği doğrudur diyor. Evet, üç öğrencinin de yani hem Tarık hem Vedat hem de Nihat'ın söyledikleri doğrudur. D şıkkında üçünün de söylediği yanlıştır diyor. Bunu da elemiş olduk. on yedinci ve son sorumuzun cevabı C seçeneği olmuştur.
Evet değerli yedinci sınıf öğrencilerimiz, İnşallah çok güzel soruların olduğu bir video çektiğimi düşünüyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalı sizleri desteklemeye devam ediyor. Kanalımda yedinci sınıf öğrencilerimiz için e, konu anlatım ve soru çözüm videolarımız, kazanım testlerimiz, beceri temelli üst düzey sorularımız mevcuttur. Kanalımızdan yararlanabilirsiniz. Tekrar yeni bir konu anlatım ve soru çözüm videosunda karşılaşmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum değerli öğrencilerim. Hoşça kalın.